Gül buketimiz budur. Tek gül. Bütün sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de tabii ki fiyatlarda artışımız var. Bu sene e, gül gül olarak tek gülü otuz liraya ambalajsız şekilde, ambalaj şekilde de kırk liradan satmaktayız. Tabii ki buket şeklinde de fiyatlarımız değişmekte adet olarak. Karışık buketlerimizde içinde papatyalı, güllü falan olan buketlerimiz yüz lira ile beş yüz lira arasında değişmektedir. Bunun haricinde genelde e, orkide de tercih edilmektedir. Onlardan farklı olarak solmayan gül dediğimiz e, teraryumlarımız var. Sevgili konsepti olarak hazırladığımız teraryumlarımız var. Genelde e, kaktüslerle, sukulentlerle yaptığımız sevgili konsepti teraryumlarımız var. Bunlar da tercih edilmektedir. on dört Şubat'ta her sene olduğu gibi bu sene de en çok tercih edilen çiçek olarak gül gitmektedir. Solmayan gül dediğimiz teraryumlarımız bu şekilde cam fanusun içine tanzim edilmiş şekilde müşterilerimize satmaktayız. İçindeki şoklanmış olarak bulunan gülün yaklaşık olarak bir beş yıl falan ömrü vardır. Altında seramik vazomuz var bu şekilde. Seramik vazo üzerine bu şekilde sukulent tanzimleri yapmaktayız. Bunların haricinde canlı güllerin dayanıklı olmamasından, çabuk ölmesinden kaynaklandığı için biz genelde bu şekilde yapay tanzim olarak gül tanzimleri de yapmaktayız. Bunlar da genelde tercih edilmektedir.